Peçeteyle squishy yapacağım. Gereken şey peçete. Sonra bant ve bundan 3 malzemeyle squishy. Şimdi bu peçete dörtlü peçete olacak. İkiye gözüm. İkiye çat diye ayır. Bunu iki tane parça oldu şimdi. İkiye ayıracağım. Birini katla ama öbürünü hiçbir şey yapma. Beklesin orada. Onu kullanacağız. Şunu çöpe attım, çöpe. Şimdi şunu şöyle yuvarlak çizmem lazım. Banttan yararlanacağım ben. Şöyle. Birkaç kere yuvarlak geçeceğim. Yuvarlak çizerim. Yuvarlak. Şimdi o yuvarlağa gülen yüz çizeceğiz. Dur, göz denemesi mi yapsam? Dur, ben şöyle göz çizebiliyor muyum bir dur. Şöyle 1, 2, 3. Şöyle kirpik. Ben bu gözü yapmak istiyorum. Bu göz. Çizmeye başlıyorum. Önce yaptığım bir kuşum vardı. Sizinle beraber şimdi yaptım. Öbür kuş hayatta değil sanırım. Ben de bilmem.
Bakayım nerede? Hı, o yok. Neyse hadi çiz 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 gözü çiz göz. Oğlum dur. Bir şeye bakacağım. 26. Bantlayacağız sonra, merak etmeyin, yırtılmasın. İçine göçmesin. Hı hı. Şu an çok özenerek yapmam lazım. Dikkatli ol. Dikkat. Piu yapmışım. Bismillah. Piu. Dur, halledeceğim. Şurayı da içini de boyayacağım. <clears throat> Büyük oldu biraz. Büyük oldu sanki. Yırtılacak diye. Bismillah. Hadi hadi oluyorsun, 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 oluyorsun. Ah. Bir çizgi, kirpik, kirpik. Oldu. Gibi, gibi, gibi. La la la. Ağız. Dur, önce ikinci göz. Bana cetvel lazım boyunu ölçüp eşitlemek için. Şöyle bir şey yapsam. Olur mu acaba? Oha, oldu. Hafif şey oldu, üstünden geçerim şimdi bunun. Oha. <laughs> Siz de bakın, hafif hafif bak, üstünden geçeceğim onun. Hem tam şurada. Şöyle bir çizgi var. Boyuyormuşuz bunu. Bunda da 3 çizgi varmış. Şurada burayı boyuyoruz. Yuvarlak varmış şurada burada.
Aha. Ama şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ben şu ağzımı çizeceğim acaba. Ben ağız çizemiyorum. Şu mu yapsam bir dakika. Piu piu. Bunu mu yapsam? Ya da dur. Şu da olur aslında. Dur. Dur. Bu da olur. Üçgen. Hangisi daha çok yakışır ona şimdi? Buna bir tane daha. Bir dakika, hangisi daha çok yakışır onu deneyeceğim. Karalamadan yaptım. Güzel olmadı o yüzden. Şimdi bu güzel oluyor. Ağız güzel. Bismillah. <coughs> Halledeceğiz. Olacak, olacak, olacak. Bir mucize olacak. Hallettim. Hallediyorum. Yapıyorum. Yaptım, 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 yaptım. Çirkin oldu. Al şimdi şurayı boyarsan hallolacak. Şu diş, dil. Dil için kırmızı kalem de lazım. Bir dakika. Ben hemen kırmızı alayım. Ben hem dil yapıp hem şöyle kenarları dolduracağım. Şimdi yapıp göstereceğim. Bir dakika sizinle birlikte yapabilirim. Şimdi boyasam nasıl oluyor? Önce ona bakacağım. Bu da kırmızı kalem bu arada. İnşallah boyuyordur diye. Bu da boyamadı.
Benim şeyi şu kenarlara yanak. Da şundan eklemek yere. Çok güzel. Oluyor. Bir dakika. Şimdi bununla üstünü iki tarafına da ama böyle full bantlayacağım bunu. Yapıp göstereceğim size. Şöyle her yeri bantladık. Böyle yırtılıp ıs olması ıs. Piu piu piu. Şimdi ikinci malzememiz olan makas alacağız. 3 malzeme cidden. 1, 2, 3, yok. 1. Bunu zaten her isteyen kullanır. 1, 2, 3. Kıt kıt. Katlayalım. Ses olsun. Keseyim yuvarlaktan şuradan geliyorum.